Merhaba, bu eğitim videomuzda Logo muhasebe programı kullanan ve sahada müşteri dolaşan işletmelerin ihtiyacı için M üç yüz yirmi uygulamasında tasarlanan rota yapısını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle logo içerisinde tanımlı olan cari hesap kartlarımız karşımızda. Aynı cari kartların yine M üç yüz yirmi saha asistanına geldiğini görmekteyiz. İlgili kullanıcılara rota tanımı yapacağız. Rota tanımı yaptıktan sonra sahadaki eleman kendi kullanıcısında rota ekranına geldiğinde o gün kimlere gitmek zorunda ya da sonraki zaman diliminde gitmesi gereken firmalar kimler görebiliyor olacak. Bunun için yönetim sayfasında rota düzenli alanına giriyoruz. Rota düzenli alanına ulaşabilmemiz için yönetici yetkisinde olmamız gerekmektedir. Geldiğimiz ekranda müşteri kartlarımız bizi karşılamakta. Bu alanda ilgili carinin kodu ve ünvanı, il ilçesi, özel kod ve yetki kodu gibi temel bilgilerle birlikte günler ve sipariş sıklığı alanları yer almaktadır. Arama kısmında veya gruplama seçenekleriyle istediğimiz filtrelemeyi yapıp kolay şekilde veri filtreleyebiliriz. Bunun neticesinde kalan liste üzerinden ilgili firmalara rota ataması yapmak için yapmamız gereken ilgili gün üzerine gelip dokunmak olacak. Örneğin bugün yirmi dokuz on bir iki bin yirmi iki Salı günü burada Arif Marif adlı kişinin pazartesi gününe, Haşim Gümrah Salı gününe, Çarşamba gününe Yunus Zengin, A. Mehmet Met Özcan ve Ali Veli Develi firmanı seçelim. Birden çok gün gidilecekse birden çok gün tanımı da yapmak mümkün. Örneğin Arif Marif'te pazartesi ve cuma, Turkcell'de salı, perşembe, cumartesi gibi günler seçilebilir. Burada önem arz eden ikinci bir kısımda sipariş sıklığı değeridir. Sipariş sıklığı ilgili gün seçiminden sonra bir sonraki hafta tekrar tekrar edecekse bir ile yedi arası bırakılabilir. Ama eğer iki haftada bir gidilmesi isteniyorsa bu durumda gelip iki haftanın sayısal değerleri aralığında bir değer yazmamız gerekiyor. Örneğin iki hafta on dört gün olduğuna göre on dört yazmam durumunda bu sipariş örneğimiz sıkıntı oldu. Her hafta <clears throat> her gün gitsin bunda. Mesela tekil olan Yunus Zengin'e gelip on dört yazmamız durumunda ilk çarşamba bu müşteriye gidildikten sonra rotası tamamlandığında sistem otomatik olarak bir sonraki çarşambayı atlayacak. Ondan sonraki çarşamba günü tekrar buraya gidilmesini öngörecektir. Ya da daha uzun vadeli bir gitme süremiz varsa bu durumda yine yirmi bir yazabilirim. yirmi bir yazmam durumunda sistem Ahmet Mehmet Özcan'a ilk bir çarşamba gittikten sonra üç hafta sonrasına tekrar karşısına getirmiş olacak. Yaptığımız bu eylemler neticesinde sistem aynı zamanda her bir tıklamamla birlikte gerekli kaydı yapmaktadır. Logodaki işleyiş hemen gelip bakalım. Örneğin Turkcell A Ş için Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri seçim yapmıştık. Hemen kontrol edelim. Parametre kısmına geldiğimizde görüldüğü gibi Salı, Perşembe ve Cumartesi günü gidilecek şeklinde tanımlarımız mevcut. Ya da Yunus Zengin kişisine gidip kontrol ettiğimizde görüldüğü üzere sadece çarşamba günü ve sipariş sıklığı on dört, yani iki hafta bir gideceğini sistem burada logoya aktarmış. Eylemlerin neticesinde buradaki kayıtlar oluştuktan sonra artık plasiyerlerimiz kendilerine bağlı olan müşteri kayıtlarını rota kısmından izleyebilirler. yirmi dokuz on bir için Turkcell'e ve Haşim Gümrah'a gideceğini belirtmiştik. yedi gün sonrasında tekrar karşımıza ilgili cari gelecek. Görüldüğü üzere Turkcell ve Haşim Gümrah tekrar normalde var. Fakat burada plasiyerimiz ilk başladığında bir defa Turkcell A Ş'ye gitmek istediğinde sistem otomatik bir ziyaret kaydı oluşturmak isteyecek. Evet diyerek ziyaret sebebini belirtmesini isteyecek. Ardından kullanıcıyı işlem penceresine yönlendirerek işlem yapmasına imkan sağlayacak. İşlemler tamamlandığında ilgili carinin yanındaki onay butonuna basarak işlemin tamamlandığını belirtiyoruz. Bu belirtme neticesinde içeriye atılan bir kayıt vasıtasıyla sipariş sıklığı bilgisi takip edilebilmekte ve bu kapsamda artık iki hafta bir gidilecekse bir sonraki hafta ilgili kişi karşımıza gelmemektedir. Yine uygulama içerisindeki bir özellik de müşterinin ilgili rutta ilgili müşteride geçirmiş olduğu zamanı takip etmek için denetim kısmındaki plasiyer zaman raporunu kullanabiliriz. Plasiyer zaman raporunda rota mantığında çalışan bir işletmenin plasiyeri hangi firmada ne zaman giriş yaptığı, ne zaman çıkış yaptığı, yaptığı eylemler nelerdi gibi bilgileri izlemesi mümkündür. Konum raporları kısmında da ilgili kullanıcının sahadaki dolaşımını, sipariş girerken e, siparişin girildiği, tahsilatın girildiği konumları, dolaşım konumları gibi tüm değerler burada izlenebilmektedir.
Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.